Bir tencereye 125 gram tereyağımızı koyuyoruz. İsterseniz margarin kullanabilirsiniz. Tereyağımızı eritiyoruz. 500 gram unumuz var. Unumuzu azar azar koyarak kavuruyoruz. Bunu kahverengi oluncaya kadar böyle kısık ateşte yavaş yavaş kavuruyoruz. Sabırla kavuracağız bunu. Hafif kahve olacak. O çok koyu kahve yapınca zaten yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Şimdi bu tarafta da 2,5 bardak süte sıcak olacak. 360 gram şekeri koyacağım. Evet, şekerli sütümüzü kısık ateşte bu. Yavaş yavaş döküyoruz üzerine. Bunu 4 dakika kadar böyle içinde suyunu çekinceye kadar karıştıracağız. Bu oldu. Suyunu çekti. Biraz rondoluyoruz. İyice pürüzsüz olsun diye. Şöyle 2 bardağa yakın cevizimiz vardı. Onları rondoladık. Bir kısmını şöyle bir tepsimizin altına yarısını serpiyorum. İçinde de bir tatlı kaşığı tarçın var. Bu hem ekonomik hem çok kolay bir tatlı. Şöyle tatlı isteğinizi bastırmak için şipşak yapacağınız bir şey. Öyle üzerine yayacağız bunu. Bastıracağız. Şöyle bastırıyoruz üzerine.
Kalan cevizimizi üzerine döktük. Bunu sıcak sıcak servis yapıyoruz.